Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi. on beş yirmi partili meclis geliyor. Siyasi tarihimizin geleneğidir. Genel seçimlerden sonra meclise kaç parti girdiyse dönem sonuna kadar iki katı parti meclis sıralarında yerini almıştır. Meclis doğurgandır. üç dört yılda parti sayısını katlar. yirmi sekizinci dönem daha farklı geliyor. Şimdiden görünen daha ilk günlerden itibaren on beş parti adına konuşmak isteyen olacak. Cumhur İttifakı bir yıldır altı birbirine benzemez diye başladı. Yamalı bohçayla bitirdi. Yarın kesinleşecek olan listelerde Cumhur İttifakı şemsiyesi altında altı parti yarışacak. A K P M H P çekirdeğinin yanında B B P'ye Hüdapar, Y R P, D S P eklendi. Seçimden sonra bu partilerin aynı yöne nasıl koşacağını göreceğiz. Son anda yapılan pazarlıklara dayalı ittifak genişlemesi Erdoğan'ın kaybetme korkusundan başka bir gerekçeye dayanmıyordu. Bu durum A K P'nin reklam filmine de yansımış. Reklam vazgeçmeyin temeline oturuyor. Biraz imdat bizi bırakmayın der gibi. Millet İttifakı'nın altı partisinden beşi aynı amblem altında. C H P listesinden seçime katılıyor. İyi Parti ile illere dayalı ortaklıklar var. C H P ana Ç parti görünümünde. Ucube şahsım rasi sistemine karşı yolun sonunun bahara varması için elbet çaba harcamak gerekiyor. C H P ve seçmeni A K P iktidarları karşısında demokrasinin çok partili parlamenter yapının kendisini koruyabilmesi, güçlü durabilmesi için hayli çaba harcadı. Sadece iki partinin meclise girdiği iki bin iki seçimlerinden sonra iki bin yedide M H P'nin de mecliste olması için pek çok C H P'li aile şu sözü benimsedi. Oylardan birini M H P'ye verelim. iki bin on bir seçimlerinde ise H D P'nin barajı geçmesi için benzer eğilim pek çok yerde öne çıktı. iki bin on sekizde ise İyi Parti'ye kurulan seçim dışı tutma tuzağını bozan yine C H P oldu. Geldik iki bin yirmi üçe. C H P bu kez tek tek değil basketbol takımı kuracak kadar partiyi de parlamentoya taşıyor. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığının sadece bu ittifaktan değil, şahsım rasiye hayır diyen partilerden de oy alacağı dikkate alınırsa, yeni dönemin büyük bir yönetim başarısı gerektirdiği açık. Meclisin çok partili yapısından Türkiye'nin temel sorunları da doğal olarak payını alacak. Çözüm önerilerini birleştirmek kolay olmayacak. Erdoğan geçen hafta sonu Diyarbakır'da bölgeye mesajını verirken H D P'yi sapkın ilan etti. Oysa çok değil. İki yıl önce dokuz Temmuz iki bin yirmi bir'de Diyarbakır'a giden Erdoğan'ın ilk sözlerinden biri şu olmuştu. Çözüm sürecini biz sonlandırmadık. Erdoğan masayı kim devirdi tartışmasına gönderme yapıyordu.
Bu aşamada görünen en az on beş partili meclis bir yıl sonra yirmi partiye çıkabilir. Şimdiden bunun izlerini görüyoruz. yirmi sekizinci dönemin başlangıcından beş ay sonra Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlayacağız. on dört Mayıs seçimlerinde net bir göndermeyle yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç yok. Siyasi partiler genel olarak mevcut ekonomik sorunları çözme vaatlerine dayalı olarak propaganda yapıyorlar. Saray gerçek saklanamaz hale geldiği için şu şarkıyı söylüyor. Ben bozdum, yine ben yaparım. Türkiye'ye yeni bir yön, yeni bir ufuk önerme siyaseti ikinci planda kalmış görünüyor. Ne olursa olsun umutla bakmak gerek. Umudumuz o ki yeni meclise birbirini katlamak değil, birbirine katlanmak öne çıkacak. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.